Çalışanların ve emeklilerin gözü kulağı enflasyon rakamındaydı. Türkiye İstatistik Kurumu aralık ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre TÜFE'de aylık bazda yüzde iki virgül doksan üç, yıllık bazda ise yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi oranında artış yaşandı. on iki aylık ortalamalara göre ise TÜFE yüzde elli üç virgül seksen altı olarak gerçekleşti. Böylece iki bin yirmi üçte yıllık bazda enflasyon yirmi iki yılın zirvesine çıktı. iki bin yirmi iki yılında enflasyon yüzde altmış dört virgül yirmi yedi olmuştu. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup yüzde doksan üç virgül yirmi dört ile lokanta ve oteller oldu. En az artış gösteren ana grubunsa yüzde kırk virgül otuz dokuzla konut olduğu görüldü. Ana harcama grupları itibarıyla aralık ayında bir önceki aya göre artışın en yüksek olduğu ana grupsa yüzde beş virgül otuzla eğlence ve kültür oldu. En az artışınsa yüzde eksi bir virgül otuz üç ile giyim ve ayakkabı olduğu görüldü. TÜİK verilerine göre Aralık'ta aylık olarak en çok yüzde yirmi yedi virgül otuz sekizle sebze fiyatı yükseldi. Bunu yüzde on dört virgül kırk yedilik artışla ilaç fiyatları ve yüzde on dört virgül otuz sekizlik yükselişle kuzu eti fiyatı takip etti. Aralık ayı enflasyonun açıklanmasıyla birlikte memur ve emeklinin maaş zammı da belli oldu. Memur emeklilerinin alacağı enflasyon farkı dahil aylık artışları yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oldu. S S K ve Bağkur emeklilerinin maaş artışları ise yüzde otuz yedi virgül elli yedi olarak gerçekleşti.